Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Yeni açtım hesap arkadaşlar. Bir haftalık hesabım arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar şey işte yok, bir hafta demeyeyim yani 2 hafta diyebiliriz. Arkadaşlar ilk önce size desenlerimi göstereyim arkadaşlar. UMP arkadaşlar var. Sonra arkadaşlar yok ona değil arkadaşlar. Adım RoJJoKeR arkadaşlar. Bir arkadaşlar yazıda çıkabilir arkadaşlar. Arkadaşlar atmak istiyorum arkadaşlar. Galibiyet 3, o yani 13 çanta. Arkadaşlar çanta var. Böyle bir şey. Sistemesi böyle. Yüz işte tek şey kalım arkadaşlar. Bu var. İşte bunlar var. Bunlar pantolonları, bot işte falan. Bunlar. Bir de bu seti malzemede tek atarak çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen buradan arkadaşlar hareketlerimi göstereyim arkadaşlar. Bu var sonra ilk başta. Bu var arkadaşlar, bunu aldım. Bir de bu. Paraşüt desenlerim var arkadaşlar. Benim çok fazla paraşüt desenim arkadaşlar. Bu. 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 İşte bir de bu. Çok fazla var ama ben şey yapıyorum. İşte bunlar arkadaşlar malzemelerin için parça arkadaşlar. Şimdi silah bu stikerim var. Ermeni board'um var. Ondan sonra yakın dövüş dediğimiz tava deseni var. Bu mapı var arkadaşlar. Sonra şey yok yani. Şimdi bir de arkadaşlar giysilerim bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane arkadaşlar giysim var. 12 tane premium var arkadaşlar. Ben sandıklarımı biriktireceğim. Sizle birlikte açacağız arkadaşlar sandıkları video çekerek arkadaşlar. Hatta şimdi burada tam malzeme açalım. Malzemeye gel. Böyle geç. 96 açalım. Evet arkadaşlar hemen şöyle size silah gösterdim arkadaşlar. Elbise falan hepsi gösterdim. Araba desenim yok arkadaşlar. Sonra ama bu güzel arkadaşlar. Zaten onu sizden Bak arkadaşlar bu var. Bir de bu mu vardı? Yani bu da varmış. Evet. Sonra ben bile bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim adım zaten şey bir, aslında bak R büyük, O küçük, C büyük, sonra yine J büyük, sonra küçük O arkadaşlar. Böyle gidiyor. Bir büyük bir küçük, bir büyük bir küçük ama şu iki J ruj bir de sonra J yapmışım ya. Onlar büyük büyük. Herkese büyük olacak arkadaşlar. R büyük, O küçük. J büyük, sonra yanındaki J de büyük. Sonra O küçük, işte öyle arkadaşlar. Bir büyük bir küçük, bir büyük bir öyle arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan videoda gelecek arkadaşlar, oynayacağız. Bakalım bir yerlere atacağız arkadaşlar işte. Sonra işte arkadaşlar ben sandık biriktiriyordum. Arkadaşlar ben Roblox oynuyorum zaten, ben PUBG'yi uzun zamandır oynuyordum aslında ama eski hesabım gitti arkadaşlar. Bizden bu hesaptan oynuyorum. Yeni aç. Yeni şey yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu video kadardı. Hesabı full tanıtım. Aynen. Tanıtım. Çantanın süslemesine kadar tanıtım arkadaşlar. Öyle gözlük falan. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sadece tanıtmak için gösterdim. Birazdan yeni tane video gelecek arkadaşlar. Erangel'da One Man Squad arkadaşlar. Hadi bay bay.